Arkadaşlar, bugün Bursa'dan ziyaretçilerimiz var. Ee, Bursa'da e, kurulum yapmak istiyorlar inşallah. Genç girişimci Merve Hanım e, ve babasıyla beraber gelmişler. Böyle bir projeyi de Bursa'da e, inşallah e, yapmaya çalışacaklar. E, yardımcı olmaya çalışıyorum. Elimden ne geliyorsa onu yapmaya çalışıyorum. Anlatıyorum, anlattım. E, ne şekilde yapabilir, nasıl olur, e, e, ne kazanır, ne kaybeder, nasıl yaparsa nasıl olur. Bunları e, dertleşiyoruz Merve Hanım'la. E, bunları Merve Hanım, e, Çilek Parkı nasıl buldunuz?
Çok güzel. Tam e, yani donanımlı bir sistemi var ve büyükten küçüğe herkesin ilgisini çekebilecek gerçekten çok güzel bir park olmuş.
Evet.
Hem doğal hem e, gerçekten böyle ne yaptığını bilen bir insanın elinden e, çıkan bir proje olduğu çok belli.
Evet.
Gerçekten.
Nasıl girişimciyi düşünüyorsunuz? Çilek işini verdiğim e, bilgiler dahilinde e, girmeyi düşünüyor musun hala?
Evet, kesinlikle.
<laughs> Kesinlikle girmeyi düşünüyor Merve Hanım.
Yani siz de yardımcı oluyorsunuz tabii ki ama hani güzel olan kısmı şu, çok harika, çok güzel, hemen yaparsın ya olsun falan gibi bir gaza getirmeyle değil de gerçekten bu işin iyi tarafı şu, kötü tarafı bu diye net bir şekilde gösterip kararlı bir insanın e, hani nasıl diyeyim böyle yol göstereceği bir şekilde yardımcı oldunuz.
Evet. Evet.
Düşünüyorum o yüzden <laughs> yani şu an avantajını dezavantajını gözden geçireceğiz.
Şimdi düşünmek lazım. Ee, hakikaten ben e, her yerden gelen arkadaşlar var bu şekilde danış e, danışmak için. E, elimizden ne geliyorsa yardımcı olmaya çalışıyorum. Kurulumlar noktasında, üretim noktasında, pazarlaması noktasında da mesela nerede, nasıl şey, ne şekilde kurulabilir, ne yapabilirsiniz, e, nasıl olur? Hmm, bunlar önemli şeyler. E, bunları da e, bilinmesi lazım. Yani bir e, ticarethane kurulmadan önce e, ön bir fizibilite yapılması gerekiyor.
Evet,
Bu e, çalışma e, en önemli şey bu. Yani üretmek sorun değil. Ürettikten sonra bu ürünü ne yapacağız? Nereye satacağız? Ne? E, ondan sonra ürettin, e, çilek sana bakıyor, sen ona bakıyorsun. Olmaz. O yüzden e, ilk önce biz işe sondan başlayacağız. Tamam mı?
kesinlikle.
İşe sondan. Mesela diyelim ki bugün senin çilek e, seran var. E, iki yüz kilo çileği ürettiniz. Tamam mı? iki yüz kilo çileği ne yapacaksın? Şimdi çileğin bir de e, ilginç tarafı vardır. Şu an çilek parkta tamam çilek parti parti oluyor geçiyor da. Şimdi bir dönem olur birden böyle Acayip bir şekilde çilek verir. E, beş yüz kilo çileğin çıkar. Bu çileği hemen e, değerlendirmeniz lazım. Yani iki gün, üç gün sonra sarktığı zaman bunu ben ne yaparım diye düşündüğünüz zaman sıkıntı değil. Bunun hemen yerini bulmanız lazım. Ya pazar olur bu, ya hal olur, ya anlaşmalı pastaneler, ya çileğinizi mesela kendiniz değerlendirip reçel yapabilirsiniz, kuru yapabilirsiniz. Ee, çilek bir de bunun yanında kıymetli bir ürün. Yani size de dediğim gibi mesela sadece e, çileği çilek olarak düşünmeyin. Çileğin fide olarak da düşünün. Yani fide satışı da yapabilirsiniz. Fide satışı da yapıp e, piyasada sadece çilek satmayın. Fide de üretin. Bu da mantıklı. E, fide üret e, satışını yapabiliyorsunuz. E, çilek olarak satışını yapabiliyorsunuz. Bir de çilek hakikaten avantajlı bir e, meyve. Bir de yani mesela nedir?
Ben de
E, bölgemiz hasebiyle Mayıs ayında başlayıp Mayıs ayında çilek toplamaya başlıyorsunuz. E, yedi veren denir ama ben sayamadım. yedi mi veriyor, sekiz mi veriyor? Ta a, a, Aralık ayına kadar iyi bakarsanız, iyi bakarsanız arkadaşlar Aralık, e, Ocak ayına kadar çilek topluyorsunuz.
on on iki mi?
Yani e, bunu iyi bakarsanız hangi meyvede toplayabiliyorsunuz abi?
Çok bereketli bir meyve. Yok, mümkün değil.
Yani o yüzden e,
çileği sevmiyorum diyecek insan da yok yani. Ben hiç denk gelmedim yani.
ha bir de işte gördüğünüz gibi yediden yetmiş yediye herkes
Öyle güzel bir avantajı. Evet.
Seviyor.
e, çilek toplamaya geliyor. Yani dağları, taşları aşıyor, zorlukları aşıyor, kilometreler yapıyor. E, ta
Yani
Tam Eskişehir, Bozüyük, Kütahya arasında insanlar kırk elli kilometre gel.
buralara geliyor, e, çilek topluyor. Evet, yani bu e, çilek sihirli bir meyve. Çekiciliği var.
kesinlikle.
Özel bir ürün. Özel bir ürün. E, yani ondan sonra kurulumlar noktasında da e, inşallah başlarsanız yardımcı olacağız.
Allah razı olsun.
Elimizden ne geliyorsa yapacağız.
İnşallah sağ olun. Valla Tahir Bey, eksik olmayasın.
Gerçekten.
Hem tanıştığımıza da çok memnun olduk bu arada.
Yani ben
Evet.
Yani biz böyle bir bize bu konuda yardımcı olabilecek, böyle açık şeffaf e, bir yani işletmeci beklemiyorduk aslında.
Evet.
Yani bir ticari bakımdan yok kardeşim ben buraya yapıyorum, kimseye bilgi vermeyiz tarzında biraz da şeyimiz vardı, beklentimiz ama Allah razı olsun diyorum yani.
Hı. Evet.
hala.
Biz her konuda yardımcı olmaya çalıştınız. Daha da olmaya çalışırız diye düşünüyoruz yani.
Olacağız ya, yapacağız. Hep beraber e, ekmeğimizi çıkartacağız.
İnşallah bu işe bu işe girersek, yapacak olursak tabii ki
Ekmeğimizi çıkartacağız. Çalışacağız, çabalayacağız.
çok yardımlarınız olacak bize.
Arkadaşlar.
Yardım isteyeceğiz inşallah.
İnşallah. Evet arkadaşlar, teşekkür ederiz.
Hayırlısı olur inşallah.
Kendinize iyi bakın. İyi günler dileriz.
Başarılısının devamını diliyoruz. Hayırlı olur inşallah.